Şuna inanmıyorum. Yani bir iç savaş. Ben ki çok pesimist birisiyimdir yani. Neden?
Şüphesiz.
İki açıdan pesimist birisiyimdir. Ben gördüm çünkü. Yani hem savaşı da gördüm. Suriye Savaşı başladığından itibaren savaşın başka coğrafyaları nasıl etkilediğini de gördüm. Alanda gördüm. Ama dosyalar üzerinden de bir savaşın nasıl çıkarılabileceğini, Türkiye'de savaşın kaç kere eşiğinden dönüldüğünü de okudum. Dosyalarda okudum. Fakat şunu söyleyebilirim. Tüm bunlara ilave olarak eğer siz halk desteğinden yoksunsanız artık yani çok daha bu ifadeyi açık hale getirebilirim. Eğer çıkıp bir yerde bugün %50'yi ben sokaklara çağırırım, %50'yi evde zor tutuyorum deme gücünüz yoksa bu işte bir kendi açınızdan sıkıntı vardır. Ya da FaceTime'dan bütün kitleler sokağa dediğinizde eğer kitlelerin kafasında soru işareti kalabilecek bir pozisyona gelmişseniz bu iç savaş, bu çatışmanın filan karşılığı yavaş yavaş azalmaya başlamıştır. Elbette AKP iktidarı alıştığını gördüğümüz pratiklerle bunu kurmak için canı gönülden çalışıyor. Mehmet Barlas üzerinden bir korku iklimi, İzmir'de Deniz Poyraz'ı öldürerek gencecik bir kadın üzerinden bir korku iklimi. 7 Haziran
İzleyicimizde bu yönde bir sorusu var. Sadat elemanı değil mi sence bu Deniz Poyraz'ın katili ya da katilleri? Çünkü tek başına bu elemanı düşün.
ya bak ya şöyle düşünmek gerekiyor. Yani somut bir biçimde bilgim olmayan bir olay konusunda evet Sadat elemanıydı diyemem. Yani görmem gerekiyor. Fakat şu dikkati çekebilirim topluma. Bu çocuk Onur Gencer kardeşim niye Suriye'ye gitti? Niye Suriye'de İdlib'e yakın, Türkmen cephesine yakın bölgelerde bulundu? Bak ikinci soru. Buralarda kimlerin olduğunu biliyoruz biz. Hangi tabanların olduğunu da biliyoruz Türkiye'de. Üçüncü soru. Bu herif bu genç kadını öldürmeye giderken burada polis kamerası var, şeyi var, her gün izliyor, teknik takibi var. Nasıl ve neden yol verdi? Bu cinayet işlendikten sonra bu çocuğun Instagram hesabındaki bilgiler nasıl oldu da karakolda telefon kullanılmasına izin verilerek silindi? Şimdi kritik meseleye gelelim.
Çok ciddi bir iddiada bulundun. Gerçi bu kamuoyuna çok fazla yansımadı Erk. Bilgin olsun yani. Telefon karakolda, Deniz Yücel'in katilinin telefonu karakolda açılıyor ve bilgiler siliniyor.
Evet, Deniz Poyraz'ın katilinin telefonu hala yakalandığı anda Instagram'a girip Instagram'daki bazı fotoğraflarını siliyordu. Çok net bir bilgi. Ben bunu çok anlattım ama çok yazdım da ama demek ki yeterince kamuoyu ilgilenmemiş. Daha ileriye gidelim. Daha farklı noktalara gidelim. Şimdi şunu tespit ediyoruz biz. Diyoruz ki avukatlar, dosyanın avukatları diyorlar ki bu işin içinde bir SADAT durumu var ya. Sadat'la ilgili bir soru işaretimiz var. Ve diyorlar ki savcı bu işle ilgilensin. Savcı ne yapıyor biliyor musun? Normal bir ülkede böyle bir iddianız varsa, böyle bir şüpheniz varsa bu çok büyük bir şey de olabilir, çok büyük bir iddia da olabilir, altı boş bir iddia da olabilir. Ama avukatlar tarafından savcıya iletilen bir iddiaysa siz Sadat'tan bir personel çağırırsınız, yetkili bir personel ve sorarsınız. Savcı ne yapıyor peki? Savcı internetten araştırma yapıyor ve diyor ki yani Sadat'la ilgisi yok bu iş. Yani siz Sadat'ı savcılık makamına çağırmaya bile korkuyorsanız burada bakın başka bir soru işareti var. Gelelim. Güvenlik şirketlerini anlattık ya.
Evet.
İzmir poligonda atış yapıyor. Ama İzmir poligonun atış poligonunun bağlı olduğu bir şirket var. Aynı zamanda bir güvenlik şirketi bu. Şimdi anlattık, o ilişkileri anlattık. Şimdi bu şüphelerin hani birebir evet bu SADAT personeli demesek de bu şüphelerin giderilmesi ve araştırılması gerekiyor. Araştırmadığınızda, gidermediğinizde büyük sıkıntı oluyor işte.